Herkese merhabalar arkadaşlar. Dağılma dönemimizin üç nolu videosundayız bugün sizlerle. İlk nolu sorumuzdan başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri Kırım Savaşı'nın nedenleri arasında gösterilebilir? Öncelikle Kırım Savaşı arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz elli üç yılıyla bin sekiz yüz elli altı yılları arasında Osmanlı-Rus Savaşı olarak bilinmektedir. Ancak Osmanlı Devleti bu savaşta kendi yanına müttefik devletler olarak kimleri de dahil etmiştir derseniz İngiltere'yi, Fransa'yı ve Piemonte'yi yani İtalya devletini de dahil etmiştir diyebiliriz ve Ruslara karşı burada bir savaş içerisinde dahil olmuşlardır. Bu savaşın nedenleri arasında Macar mültecileri sorunu mevcuttur, vardır, alabiliriz. Kutsal yerler sorununu özellikle Ruslar arkadaşlar Kudüs'ü sorun olarak beyan etmişlerdir. Bundan dolayı bunu da alabiliriz. Gene Ruslar Ortodokslara bahane edip Osmanlı'nın iç işlerine karışması savaşın çıkma nedenlerinden bir tanesidir. Yani sorumuzun doğru cevabı hepsi olacaktır. Ve ayrıyetten Kırım Savaşı bittiğinde Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan antlaşmanın ismi de Paris Antlaşması olarak tarihte yerini almıştır. Tekrardan sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. İki nolu sorumuza geldiğimizde eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiştir. Balta Limanı Sözleşmesi Osmanlı Devleti iktisadi olarak İngiltere'nin açık pazarı olmuştur. Doğrudur. Balta Limanı Sözleşmesi arkadaşlar bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Sultan ikinci. Mahmut döneminde yaşanan İngiltere ile Osmanlı Devleti arasındaki bir iktisadi sözleşmedir. Maalesef bu iktisadi sözleşmede Osmanlı maliyesi yarı sömürge hale gelerek İngiltere'nin açık pazarı olmuştur. Doğru olarak adlandırabiliriz. Berlin Antlaşması Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde yapılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı tarihlidir ve bu antlaşma gene Osmanlı Devleti ile Rus Devleti arasında yapılan savaşın yani doksan üç Harbi'nin sonlandıran gelişmedir. Romanya, Sırbistan, Karadağ bu antlaşmada bağımsız olmuştur. Doğrudur. Hünkar İskelesi Antlaşması arkadaşlar Hünkar İskelesi Antlaşması bin sekiz yüz otuz üç yılında Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya karşı ya da Ruslarla birlikte yapmış olduğu bir sözleşme olarak bilinir. Burada Boğazlar hükmü özellikle göz önüne alınmaktadır. Boğazlar uluslararası sorun haline gelmesine neden olan bir gelişmedir. Bu da doğrudur ve hatta Osmanlı Devleti Hünkar İskelesi Antlaşması'nda Boğazlardaki egemenlik hakkını son kez kullanmıştır. Bu da önemli olan bir bilgidir. Londra Boğazlar Sözleşmesi Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır. bin sekiz yüz kırk bir yılında bu sözleşme imzalanır. Sultan Abdülmecit dönemindedir. Maalesef Boğazların kontrolü artık Osmanlı'nın elinden alınmış bir uluslararası komisyona bırakılmıştır. Tanzimat Fermanı sevgili dostlar bu Abdülmecit döneminde yaşanan önemli bir gelişmedir. Bu gelişmede gayrimüslimanlar bedelli askerlik yapacak ibaresi yanlıştır.
Aksine Tanzimat Fermanı'nda bütün Osmanlı tebaası askerlik görevini yapacaktır. beş yıllık bir zorunlu askerlik uygulaması getirilmiştir. Yani doğru cevap Edirne olacaktır. Peki hocam gayrimüslimanlar bedelli askerliği nerede yapmışlardır? Tanzimat Fermanı'nda değildir, Islahat Fermanı'ndadır sevgili arkadaşlar. üç nolu sorumuza geldiğimizde aşağıdaki maddeden hangisi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda yer almaz? Evet, doksan üç Harbi'ni bitiren gelişmedir. Yani yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı bitiren gelişmedir. Girit Adası'nda ıslahatlar yapılacaktır. Ermenilerin oturduğu yerde ıslahatlar yapılacaktır. Bu Berlin Antlaşması'nın hükümleri arasındadır. Boğazlar bin sekiz yüz kırk bir ve bin sekiz yüz elli altı yılında yapılan antlaşmalara göre kullanılacak. bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi, bin sekiz yüz elli altıda Paris Antlaşması'dır arkadaşlar. Bu da doğru olarak adlandırabiliriz. Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız olmuştur. Bu da doğrudur. Bosna Hersek Osmanlı'ya bağlı kalacak. Doğrudur. Fakat Rusya tarafından yönetilecektir. Bakıldığında arkadaşlar doğru gibi gözükse de buradaki kelime oyunu arkadaşlar Rusya değildir. Osmanlı Devleti'ne bağlı kalan Bosna Hersek'in yönetimini Avusturya gerçekleştirecektir. Bundan dolayı da sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktır. Ancak alt tarafa da bakacak olursak Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya bırakılırken Doğu Beyazıt arkadaşlar, Doğu Beyazıt'ta kimlere bırakılacaktır? Osmanlı Devleti'ne bırakılmıştır diyebiliriz. Sorumuzun tekrardan doğru cevabı Denizli'dir sevgili dostlar. Çok güzel bir K P S S soru formatıdır. Özellikle bizim buradaki dikkatimizi ölçmek isterler. Dikkat edin arkadaşlar, Rusya değildir, Avusturya yönetecektir Bosna Hersek'i. Yukarıdakilerden hangisi Ermeni isyanına karşı oluşturulan askeri birlikler arasında yer alır? Redif birlikleri, intikam alayları, Hamidi alayları. Arkadaşlar Redif birlikleri tımarlı sipahilerin ya da tımar sisteminin sonlanmasıyla birlikte taşra örgütlenmesinde oluşturulan bir askeri kurumdur ve Sultan ikinci Mahmut dönemine aittir. Bundan dolayı bir nolu şıkkımız yanlıştır. Yani yalnız bir olan cevapları şu şekilde atabiliriz ya da bir olanları. İntikam alayları Ermeni isyanında kurulmuştur. Fakat intikam alaylarını Ermeniler kurmuştur arkadaşlar. Ermeniler kurdu. Kime karşı? Türklerin köylerine basmak için kurulmuştur. İki de yoktur. Burada Ermeni isyanına karşı oluşturulan askeri birliklerdir. Yani Osmanlı'nın oluşturduğu birlikler diyor. Hamidi alayları olacaktır doğru cevabımız. Hamidi alayları Sultan ikinci Abdülhamit döneminde oluşturulmuş alaylardır ve Ermeni isyanına ya da Ermeni komitecilere karşı ne yapmışlardır arkadaşlar? Doğu Anadolu bölgesinde ki Türk köylerini Ermenilere karşı korumuşlardır. Sorumuzun doğru cevabı tekrardan Ceyhan olacaktır. Çok güzel gene bir K P S S soru formatı olabilir arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza geçtiğimizde aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Fermanı ile ilgili yanlış bir bilgidir?
Tanzimat Fermanı Sultan Abdülmecit döneminde oluşturulmuş. Arkadaşlar Sultan Abdülmecit döneminde oluşturulmuş. Osmanlı Devleti'nde hukukun üstünlüğünü padişahın da uyduğu ilk gelişme olarak tarihlerinde alınır ve hatta anayasal sürece doğru hızlı bir süreçte gidildiğinde en büyük göstergesidir Tanzimat Fermanı. Bakalım şimdi müsaade uygulamasına Tanzimat Fermanı'nda son verilmiştir. Doğrudur. Hatta arkadaşlar bize kesin olarak da son verildi denebilir. Doğru olarak alacağız. Tüm Osmanlı tebaası için askerlik zorunlu olacaktır. Evet, bu da doğrudur. Mustafa Reşit Paşa tarafından halka ilan edilmiştir. Evet, Gülhane Hattı Hümayun olarak da geçer. Gülhane Parkı'nda okunduğundan dolayı Mustafa Reşit Paşa okumuştur. Herkes kanun üstüne uyacaktır. Doğrudur. Padişah da dahildir buna. Ancak Türkçülük fikri yerine arkadaşlar Tanzimat Fermanı'yla birlikte dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin herkes Osmanlı vatandaşıdır şeklinde bir ibare kullanılmıştır ve bu fikrin adında da Osmanlıcılık fikri denilmiştir. Yani sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. Türkçülük fikri arkadaşlar daha sonraki yıllarda İttihat Terakki Partisi döneminde devletin ana politikası ya da fikri olarak savunulacaktır. Doğru cevabımız Osmanlıcılıktır. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat dönemi ıslahatları arasında gösterilemez? Arkadaşlar Tanzimat dönemi dediğimiz dönem Tanzimat Fermanı ile birlikte başlayan, Tanzimat Fermanı ile birlikte başlayan yani Abdülmecit, Abdülmecit, Abdülaziz ve Sultan beşinci Murat dönemlerini baz alan dönemdir. Yani Kanuni Esasi'ye kadar bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar olan süreçtir. Memleket sandıkları kuruldu. Sultan Abdülaziz döneminin ıslahatıdır. Doğrudur. Mülkiye Mektebi'nin açılması Abdülmecit dönemine aittir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Mecidiye adında para basılması bu da Abdülmecit dönemindedir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Şurayı Devlet'in kurulması yani bugünümüzdeki Danıştay'ın temellerinin atılması gene Sultan Abdülaziz dönemine ait bir ıslahattır. Tanzimat döneminin ıslahatıdır. Bu da doğrudur. Avrupa'ya ilk kez öğrenci gönderilmesi. Arkadaşlar bu Sultan ikinci Mahmut döneminin olayıdır ya da ıslahatıdır. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. Dikkat edin, özellikle on dokuzuncu yüzyılda çok fazla kelime oyunlarını Ö S Y M bize sınavda sorabilir. Tanzimat dönemi tekrarlayacak olursak üç tane önemli padişahın görev yaptığı dönemdir. Gerçi Sultan beşinci Murat tam anlamında e, sayılmaz denebilir. Çünkü çok kısa bir süreçte tahta kalır. doksan üç gün akli melekeleri yerinde olmadığı için de dediğimiz gibi yerini Sultan ikinci Abdülhamit alacaktır. Ancak Abdülmecit, Abdülaziz ve beşinci Murat Tanzimat döneminin padişahları olarak bilinir. Sevgili dostlar, tekrardan sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Ve son sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi ikinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmemiştir?
İkinci Abdülhamit dönemi arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz yılları arasında Osmanlı'da görev yapmış olan padişahımızdır. Baytar Mektebi'nin açılması yani veterinerlik okulunun açılması doğrudur. Ziraat Bankası arkadaşlar kurulması gene Sultan Abdülhamit dönemine aittir. Kanun Esası'nın yürürlüğe girmesi bin sekiz yüz yetmiş altı Türklerin ilk anayasasının yürürlüğe girmesi doğrudur. Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması bugünkü İstanbul'daki Güzel Sanatlar Fakültesi olan yani Mimar Sinan Güzel Sanatlar Okulu'nun açılması gene doğrudur. Ancak Matbuat Nizamnamesi bu sevgili dostlarım Sultan Abdülaziz döneminde yürürlüğe girmiş olan bir nizamnamedir. Yani sorumuzun doğru cevabı Edirne Denizli olacaktır. Sevgili dostlar, dağılma dönemimizin son sorusuydu bu. Diğer konumuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler dileriz.